Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Barış abiye soruyoruz videosuyla da karşınızdayız.
Merhaba dostlar.
Barış abi yanımda, sizden gelen soruları şimdi Barış abiye sormaya devam ediyorum bildiğiniz gibi. Bugün Barış abiye iPhone on bir kamera değişimiyle ilgili soru soracağım. Abi iPhone on birlerde kamera nasıl değişiyor? Hangi durumlarda kamera değiştirmemiz gerekiyor? Bu işlem kolay mı, maliyetli mi? Bunlar hakkında bilgi alacağız.
Evet. Herhalde bir kullanıcımız sordu sanıyorum.
Evet, aynen öyle.
Ee, her telefonda olduğu gibi kamera değişimi yapılan bir şey. Ondan sonra kameranın tamiri olmuyor genelde.
Evet. Hı hı.
Bize en çok gelen kamera sorunları şöyle. E, düştü, kamera kırıldı. E, düştü, kameranın camına çatlak var.
Evet.
Düştü, kameranın camına çatlak olduğu için flu çekiyor.
Hı.
O da şöyle. Şimdi kamera değişiyor mu değişmiyor mu karar vermek gerekir. Eğer kamera camında, arka kamera camında çatlak varsa kameranın kendisi odaklaması, sen daha iyi biliyorsun, fotoğrafçısın.
Evet. Hı hı.
Ee, arkayı değil, yani resmi değil, fotoğrafı değil, öndeki çizgiyi görüyor.
Evet.
Çizgiyi gördüğü için netleştiremiyor.
Evet.
Flu yapıyor ve dolayısıyla e, kamera sağlam olsa da kamera bozukmuş havası veriyor.
Hı hı.
Sanırım anlatabildim.
Evet.
Bu durumda kamera yerine, komple kamera yerine mesela iPhone on bir kamerası, örnek veriyorum, rakamları asla takılmayalım. yedi yüz lira, sekiz yüz lira, bin lira gibi yüksek rakamlarda.
Evet.
Oysa ki kamera camını değiştirmek çok daha ekonomik ve basit.
Evet.
Hiç cihazı açmadan kamera camını üstten sökerek, yukarı doğru alarak sonra temizleyip yeni cam basabiliyoruz.
Hı hı. Ha. Evet. Yani hiç cihaz kapatmaya bile gerek yok yani.
Evet. Evet, yani bazen kullanıcı diyor ki işte kameram gitti, kamera çekmiyor.
Evet.
Oysa ki sadece kamera camı değişimli olabilir.
Evet.
Onun dışında gerçekten kameranın içine su geldiyse, toz geldiyse ve toz o kamera merceğe, lense yapıştıysa e, bunun maalesef tamiri olamıyor.
Hı hı. Evet.
Kam- cihazı açıyoruz, kameraya ulaşıyoruz, kamerayı söküyoruz, yerine yeni kamera takıyoruz.
Hı hı. Evet. Yani öyle bir işlem yapmış olduk.
Test ediyoruz. Ondan sonra titreme vesaire yoksa değiştiriyoruz. Genelde kamera arızaları şöyle oluyor. Kullanıcı bize neden geliyor kamera değişimi için?
Hı hı.
E, titreme olur.
Evet.
Ondan sonra bulanık çeker ya da işte flu yapmaz ya da bir anda siyah olur. Mesela ön kamera çeker, selfie çekersin böyle ama arka kamera çalışmaz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla iPhone on bir arka kamera camı tüm modellerde olduğu gibi yapılabiliyor. Soru oydu değil mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Ondan sonra yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika servis süresi var. İşte arkadaşların yoğunluğuna göre.
Evet.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Bize çok geliyor. Mesela kamera camı çatlak, tamam mı?
Hı hı.
<clears throat> Çok pardon. Kamera camının ortasındaki çatlaktan kameraya ulaşabiliyorsun.
Hı.
Mesela onu bir kulak karıştırıcı pamuk ile ya da peçete ile ya da bezle silebiliyorsun.
Evet.
Bunu yapmayın arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü kameranın üzerine toz yapıştığı zaman kamera maalesef çöp oluyor.
Hadi ya, o kadar şey hassas yani.
Hızlı bir şekilde telefoncuya götürün, servise götürün, kamera değişimi yaptırın ya da oraya bir tane sale bant, para bantı çekin ki içine toz gelmesin, kamera bozulmasın. Çünkü kamera tamir olabilen bir yedek parça değildir.
Evet.
dokuz kat gofret gibi katman katmandır biliyorsun, lens vesaire.
Hı. Evet.
Onlar parçalar böyle.
Aynen öyle.
O bir bileşendir, o bir bütündür. Tamiri olmaz, mümkün değil, söz konusu değil. Onu söküp yerine yenisini takmak gerekiyor. Durum bu.
Yani, e, kamera değişimlerinde toz girdiğinde biz herhangi bir şekilde müdahale etmiyoruz dışarıdan.
Aynen öyle. Para bantı takıp korumaya, kollamaya çalışıyoruz.
E, çünkü evet. Aynen öyle. Bu konuya da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü evet.
Hatta yine biliyorum, kusura bakma. Ee, kanalımızda var kamera değişimi ve kamera camı değişimi.
Ha, aynen.
Oradan izleyip de daha böyle bilgi alabilirler.
Oradan izleyebilirsiniz. Aynen öyle. Ee, abi e, değişimleri e, kargo yoluyla da yapabilir müşterilerimiz.
Tabii canım, zaten biliyorsun kargo birimi cihazları karşılıyor.
Doğru mu? Evet. Onu da. Aynen.
Ee, Türkiye'nin herhangi bir noktasından herhangi bir yüz kargo şubesine gidin.
Evet.
Teknome ya da Cep Market nokta com nokta tr deyin. Zaten biliniyor. Ee, kargocu alıyor, bizim teknik servisin masasına kadar getiriyor. Sorun yok.
Evet. Aynen öyle.
Buradan da Ali abiye selamlar olsun.
Yani <laughs> evet.
<laughs> Ali abi bize çok çok geliyor.
A- Aynen. Ee, şimdi e, hani evinizde direkt e, şehir dışındaysanız böyle bir seçeneğiniz de var. Çünkü kamera biliyorsun abi telefonlardan e, çok daha önemli hale geldi.
Tabii canım.
Özellikle sosyal medyada insanların böyle fotoğraf paylaşma gibi durumları olduğu için kamera telefonumuzun olmazsa olmazlarından bir tanesi diyorum ve videonun sonuna geliyorum abi.
Aynen.
E, bu soruya da böylelikle cevap vermiş oldun.
Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz. E, bir sonraki videoda e, görüşmek üzere demeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Abone olalım, like atalım, yorum yazalım.
Aynen, aynen öyle, sorularınızı yine bu videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.